P U B G Prosu, P U B G Prosu, P U B G Prosu. Firavun sarı andra fark etmez. Kız Firavun fark etmez. Mumyalar fark etmez. Hesabımız kötü diyorlar. Ama kötü değil hesaplar. Kötü değil hesaplar. Kırmızı, kırmızı siyah fark etmez. Eğlence başlıyor. P U B G Prosu şarkısı geliyor. Geliyor. P U B G Prosu şarkısı geliyor. P U B G oynamak güzel. beş yüz abone kolay değil ama başarırsak zor değil. P U B G şarkısı geliyor. Eğlence başlıyor. P U B G Prosu şarkısı geliyor. Eğlence başlıyor. Oynamak güzeldir. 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 M K kırk yedi fark etmez. Yükseltmeler fark etmez. P U B G Pro şarkısı geliyor. Eğlence başlıyor. P U B G'ye girince hesabımız kötü diyorlar ama kötü değil. Hesaplar kötü değil hesaplar. P U B G Prosu şarkısı geliyor. Eğlence başlıyor. Silahları alırız ve S'leri atarız. Attıktan sonra yeni kazanırız. P U B G Prosu şarkısı geliyor. Eğlence başlıyor. P U B G Prosu şarkısı geliyor. Eğlence başlıyor. Firavun kız, kız Firavun fark etmez. Firavunlar fark etmez. Anukra fark etmez. X suite ol, olmasa da biz hesabımız gene güzel. Kötü değil diyorlar ama kötü değil hesaplar. Kötü değil hesaplar. P U B G Prosu şarkısı geliyor. beş yüz ne olmadık ama olmadı olmadık. Olmazsak da kolay değil beş yüz abone, bunu biliyoruz. Ama önemli değil. P U B G Pro şarkısı geliyor. Eğlence başlıyor. P U B G Pro'su şarkısı geliyor. Eğlence başlıyor. P U B G oynamak güzel. Eğlence başlıyor. P U B G oynamak güzel. Eğlence başlıyor. P U B G Pro'su şarkısı geliyor. Geliyor. P U B G Pro'su şarkısı geliyor. Eğlence başlıyor.
P U B G oynamak güzel. Güzel. Dans ederiz. Anukra'nın zırhını almaya çalışırız. Ama başaramayız. Başarmasak da Godzilla'lar fark etmez. Rapler fark etmez. Fark etmez. Hesabımız kötü diyorlar ama kötü değil hesaplar. Kötü değil hesaplar. Kırmızı siyah fark etmez. Önce başlıyor. P U B G Pro'su şarkısı geliyor. Geliyor. P U B G Pro'su şarkısı geliyor.